Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber favori makyaj ürünlerimle favori makyajımı yapacağım. Saçım bugün bir tuhaf, bunun çok farkındayım. Çünkü yani ördüm dalgaları belirgin olsun diye. Saçımın içi daha kıvırcık benim ama dışı daha düz ve dışlarının sadece ucu kıvırcıklaştı gibi bir şey oldu. O yüzden saçımı bir arkaya toparlayacağım ki rahat edelim. Makyaj yaparken rahat edelim. Saçım önüme gelmesin. Sonra videolarda kavga ediyorum kendisiyle. Bu arada kullanacağım bütün ürünler de uygun fiyatlı. Bunu da belirtmek istiyorum. Son zamanlarda en sık yaptığım makyajı paylaşacağım sizle ve en sık yaptığım makyajı da doğal olarak en sevdiğim, en güvendiğim ürünlerle yapıyorum. Aslına bakarsanız gerçekten dışarı çıkarken yaptığım makyajı yapacağım karşınızda. Ve böyle herkese istisnasız çok yakışacak bir makyaj olduğundan da adım kadar eminim. İlk ürünümüz, bütün ürünlerin isimlerini şuraya yazacağım. O yüzden ürünlerin isimlerini söylemeyeceğim. Bunu bitirdim. <laughs> Dibini sıyırıyorum. Bu arada bir bitenler videosu da çekeceğim. Ve galiba an itibariyle bitti kendisi. Bu üründen 2 pompa kullanıyorum cildime. Kuru ciltliyim bu arada, bunu belirteyim. O yüzden bu nemlendirici de böyle anlatacağım bir dakika. Ürünü sürerken ürün hakkında konuşamadım. Ürün çok hafif nem veren bir ürün. İçinde asla sim yok. Cildinize kullandığınız fondötene göre alttan yansıma verip vermeyeceği birazcık değişir. Benim elimdeki fondöten ten gibi biten bir fondöten. Bu Physicians Formula'nın The Healthy fondöteni. Bunun altına bir minik tatlı bir yansıma veriyor. Hatta çıplak tenimde de görüyorsunuz yansımasını. Islak bitişli bir fondöten kullanırsanız muhtemelen onun parlaklığını daha da arttırır. Çok hafif de nem veriyor. Ama pudralı bir fondötenle o parlaklığı alttan vereceğini zannetmiyorum. Pudralı bir fondöten hiç kullanmadığım için %100 bir şey söyleyemem ama yani akıl var mantık var deyip hiç zannetmiyorum bir parlaklık vereceğini. Süngerimi ıslatmayı unutmuşum, onu ıslatıp geliyorum. İçinde SPF 20 var. Tek başına asla yetecek bir SPF yeterliliği olmadığını söyleyeyim. Ben bu arada günlük hayatta bu makyajı eğer gündüz dışarı çıkacaksam SPF'i sürüp öyle üzerine yaparım. Bunu da söyleyeyim. Şu an hani hava karanlık, o yüzden SPF olayına girmedim. Ama kullandığım SPF'ler makyajın duruşunu değiştirecek SPF'ler değil benim. O yüzden ekstradan onu sürme ihtiyacı duymadım. Aa, hayır. İlk önce kapatıcımı süreceğim, kaşımı yapacağım. Dur Aslan dur. İlk önce kapatıcımı uygulayacağım ama ben bu kapatıcıyı kapatıcı gibi değil, corrector gibi uyguluyorum. Corrector gibi uygulamamın sebebi şu an cildime koyu geliyor ama turuncu bir şekilde koyu geliyor. O yüzden morlukları bir nebze de olsa nötrlemeye yardımcı oluyor. Bu arada biraz daha koyuyken tenime tam oluyor. Bunu da söylemek istiyorum. Hani bana tam olarak bir ton koyu bu ürün.
Kapatıcılığı hiç fena değil. Yapısı da nispeten kalın ama böyle aşırı kalın ya da nasıl diyeyim çizgilerime bir doluyor öbek öbek falan bir ürün değil. Ama göz altlarım çizgili olduğu için benim göz altlarıma bütün ürünler doluyor. Diğer ürünlere kıyasla ekstradan çirkin bir görüntü oluşturmuyor. Bunu da söylemek isterim. Hani bence muhtemelen böyle göz altlarınız benim kadar problemli değilse sizin göz altlarınız da daha düzgün durur. Ama benim kadar problemli değilse de bu kadar kapatıcı ve bu kadar kalın bir ürüne de ihtiyacınız <laughs> olduğunu zannetmiyorum. Süngerim de favorim bu arada. Bu da Nascita'nın böyle kenara koyacağım. Bunun ismi yazmıyordu diye hatırlıyorum. Ama yeşil ve böyle gözenekleri nispeten büyük olan bir sünger. Lateks olarak geçiyor olabilir. Şu an hiç emin değilim. Ya da bir şeysiz miydi? Bir şey vardı bunun. Bu süngeri benim 3. ya da 4. alışım olabilir. Hani o derece seviyorum. Böyle Real Techniques'in süngerinden bence daha iyi bir sünger. Kapatıcıyı göz kapaklarıma getirmedim bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Fondötenimi uyguluyorum. Fondötenimi göz altlarıma da getiriyorum. O hani kapatıcının yarattığı turunculuğu fondötenimle kapatacağım. Bu fondöten ten gibi bir ten. Aşırı kuru ya da aşırı yağlı ciltli değilseniz hepinizin seveceği bir ürün olduğunu düşünüyorum. Fondötenin altına kullandığınız baza göre istediğiniz duruşa çekebileceğiniz bir fondöten. Yapısı çok güzel. Ben şu an bunun LC1 rengini kullanıyorum. İlk başta LC2 rengini almıştım ama LC2 renginde çok çirkin bir parfüm kokusu vardı ve rahatsız ediyordu. Sadece o rengime özel. Sonradan yapısını mı düzelttiler? Ben mi gittim bir bozuk ürün falan aldım bilmiyorum. Ama yapısı mükemmeldi onun da. Bunun da yapısı mükemmel. Bunu söylemek istiyorum. O ürünü daha koyu renkliyken almıştım. Tenim daha koyuyken almıştım. Şu an LC1 sanırım en açık rengi. LC2 de bunun bir koyusu ve iki renk arasında böyle dağlar kadar fark yok bu arada. O LC2'yi şu an kullansam tenime o da sırıtmaz. Kapatıcılığı kat kat arttırılabilen, birazcık ekstradan fazla sürdüğünüzde cake'i böyle katman katman rezil duran bir fondöten değil. Azıcık bir kapatıcılıkta da kullanabiliyorsunuz, böyle seyreltebiliyorsunuz. Demin gösterdim, makyaj bazını da içine karıştırıp sürebilirsiniz. Nereye çekerseniz oraya gelen çok güzel bir fondöten olduğunu düşünüyorum. Kaşımı yapacaktım, fondöteni sürdüm. <laughs> Ben bu hatayı hep yapıyorum. Alışamadım şuna. Kaş olarak da, kaş jeli olarak da Mara'nın kaş vaksı mı ne bu? Eyebrow Shaper dediği ürününü kullanacağım. İçinden çıkan tarakla uygulayacağım. Bu ürüne favorim diyemiyorum daha.
Ürünün dilini çözmek çok zor. Bir sabitliyor, diyorum ki üf ne kadar mükemmel. Islak mendille kaşımı silmem gerekiyor. Ondan sonra sürmem lazım. Bu ürünü bir sürüyorum. Diyorum ki üf ne kadar mükemmel sabitledi. Bir sürüyorum, niye sabitlemiyor? Kaşım sürekli bir yere oynuyor falan. Ürünün dilini çözemedim. Çok sürüyorum olmuyor. Az sürüyorum bir mükemmel oluyor, bir kötü <laughs> oluyor. Çok sürünce de bir mükemmel oluyor, bir kötü oluyor. Ürünün dilini gerçekten çözmek çok zor. Ama inanıyorum bu ürünün dilini çözebileceğime. Kaşımı fondöten sürmeden önce yapmalıydım ama unuttum ve tabii ki de kaşımın üzerine fondöten bulaşmış. Kaşımı ilk önce sabitleyeceğim. İhtiyaç duyarsam bazen dolduruyorum, bazen doldurmuyorum. Az alacağım. Çok aldım. Fazlasını bırakıyorum. Bir de parlıyor çok alırsanız. O yüzden bence az sürmek her zaman daha iyi. Kaşımı yana yukarı olacak şekilde tarayıp sabitleyeceğim. Sanki kaşım oldu gibi. Şurası çok mu seyrek duruyor? Ya kaşımın şurası şu an çok seyrek duruyor. Burada da bir seyrek. İlk defa buralarının seyrek durduğunu <laughs> görüyorum bu arada. Ben bir şaşkınım. Ben doldurmayacağım bugün kaşımı ya. Seyrekse de seyrek sevdim bu hallerini. Bilmiyorum. Bu aralar zaten kaş dediğin şey mükemmel değildir modası aşırı yaygın ya. Bence o yüzden böyle bırakabiliriz. Kaşımı da yakından göstereyim. Çünkü uzaktan ve ya kamera uzaktan bambaşka algılıyor kaşımın duruşunu. Önceden şu ve şu aralık olmak üzere şuraya komple aydınlatıcı sürerdim, likit aydınlatıcı. Ondan sonra üzerine allık kontür falan uygulardım ama şu sıralar nedense bu adım pek içimden gelmiyor. Onun yerine hiç highlighter uygulamadığım bir makyaj yapıyorum. Şimdi de öyle yapmak geliyor içimden ve öyle yapacağım. Bir kere geçtim. Buraya da bir kere geçiyorum. Her şeyi devirdim. Asla kontür fırçası olmayan, neydi bunun adı? Kamerayı birazcık değiştireceğim. Böyle daha mı iyiyiz? Asla kontür fırçası olmayan Nascita Pro'nun 258 numaralı mikrofiber fırçasıyla <laughs> kontürümü dağıtıyorum. Çünkü neden olmasın? Bu arada gerçekten günlük hayatta da bu fırçayla dağıtıyorum. Bu arada bu kontür yapmıyorum bu arada. Bronzer sürer gibi sürüyorum. Çünkü ürünü görüyorsunuz. Küllü bir renk değil bu. Turuncu bir renk. Bu arada dağılması falan çok kolay. Bunu da eklemek istiyorum. Ben çok saçma bir fırçayla karıştırdığım <laughs> için çok uzun sürüyormuş gibi gelebilir size ama gerçekten fırça hiç bu fırça değil yani. Bu işin fırçası değil.
Yeni aldığım ve alır almaz gözdem olan bir üründen bahsedeceğim size. Pastel'in krem blushlarının 44 numarası. Ben rengine aşık oldum. Yapısı da çok güzel ürünün ama beni asıl vuran şey rengi. Bu renk farklı allıklarda illa vardır. Ben hiç böyle bir renkte allık kullanmamıştım. Tam bir şeftali rengi ve hani her markanın böyle allığı var. Bunu biliyorum ama ben kullanmamıştım dediğim gibi. Ve gerçekten rengine aşık oldum. Böyle bir allık renginiz yoksa gidin edinin. Gerçekten insanı çok güzel gösteriyor. Yani özellikle daha böyle çekik durmasını falan istiyorsanız makyajlarınızın. Bunu da bilmiyorum. Bu Flormar'ın bir setten çıkan çok eski bir allığı ama allık fırçası ama üzerinde ne ismi ne cismi yazıyor. Rengine aşık olduğum, yapısına aşık olduğum, krem olması beni ayrıca vurdu ve kesinlikle böyle sıkı at kuyruğu falan yapıyorsanız, sıkı topuzlar yapıyorsanız mükemmel duruyor. Bunun biraz daha koyu bir rengi vardı. Onu mu alsam, bunu mu alsam diye düşündüm. Bunu aldım. O koyu renginde acaba ne falan diye çok merak ediyorum. Bütün renklerini alabilirim bu arada. Hani allığın yapısı gerçekten güzel bu arada. Bunu da ekleyeyim. Çok fazla bu arada dedim. Niye? Çok sinir bozucu bir şey biliyor musunuz? Kendinizi saçma sapan konuşurken izlemek ya da böyle konuşurken luba düştüğünüzü görmek falan aşırı insanın sinirini bozan bir şey. Ben bu arada allığımı şakam ve şuraya kadar falan uyguluyorum. Allığın rengini o kadar beğendim ki göz makyajında da <laughs> kullanacağız. Göz makyajına geldik. Ve gerçekten olay bir göz makyajı olduğunu düşünüyorum. Herkes de böyle çok basit ama aşırı iyi duracağından aşırı aşırı emin olduğum bir göz makyajı. Bunu genel olarak krem kontür ve krem allıkla yapabilirsiniz. İlla bu renkleri kullanmanıza gerek yok. Şimdi bunu kesik uçlu bir tane fırçaya alıyorum kontür ürünümü. Yakınlaşacağım. Göz kapağımda hiçbir ürün yok bu arada ama siz bu ürünlerin kalıcılığını ekstra ekstra falan arttırmak istiyorsanız ben ihtiyaç duymadığım için öyle bir şey yapmıyorum. Bir göz bazı, bir kapatıcı kullanabilirsiniz. Ürünü hangi şekilde? Şimdi ürünün çoğunluğunu şu aralıkta bıraktım ya. Fırçamda fazla ürün varsa da bu tarafa bırakayım. Ama kalanla buralara da geliyorum. Ama yanlışlıkla çok sürersem hemen parmağımla hafifleteceğim. Orada çok koyu bir gölge bence benim gözüme yakışmıyor. Şu tarafı da şöyle yapıyorum. Kamerada belli olmaz korkusuyla kontür ürünü biraz fazla aldım. <laughs> O yüzden şu tarafı şu an bu fırçayla dağıtamıyorum, bir dakika. Boş bir fırçayla o yüzden kenarlarını yumuşatıyorum. Eğer siz yeterli miktarda ürün alırsanız hiç ikinci bir fırçaya ihtiyaç duymazsınız. Ben birazcık size gösterebilmek için dediğim gibi fazla ürün aldım. Şurası birazcık fazla koyu geldi ve gözümü aşağı çekti gibi hissediyorum. Şurayı bilerek böyle kaşımın altından da uzatacağım o yüzden.
Ondan sonra da belki sonradan fondöten bile geçebilirim duruşunu beğenmezsem. Yani bu şekilde daha güzel oldu. Daha çekik oldu. Ama tabii ki de bu o kadar keskin bir çizgi de istemediğim için parmağımla dokunarak yumuşatıyorum. Dağıtmıyorum. Sadece bas çek bas çek yapıyorum. Aynı kontür ürünü göz altlarımın tamamına geçeceğim. Ama minik minik böyle aşırı bir renk vermeye yine çalışmıyorum. Aradaki farkı bence net bir şekilde görebiliyorsunuz. Buraya kadar zaten benim eski makyajlarımda da yaptığım şey ama allığımı da benzer böyle kesik uçlu bir fırçaya alıyorum. Onu da göz kapağıma uyguluyorum. Böyle içlere bu sefer getirmiyorum bu arada. Dışarıda bir turunculuk olacak şekilde bırakıyorum. Ve belki daha da dışarıda çekebilirim. Aradaki renk farkı gözüküyor mu? Şuradan kızıl ışık geliyor, bir dakika. Bu bura, bu da bura. Galiba belli olmuyor. Bu allığı sürmekle sürmemek arasında nasıl bir fark oluyor derseniz böyle daha bir güzel duruyor. <laughs> Nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum. Ama oradaki o hafif şeftalilik çok güzel bir görüntü katıyor göz kapağınıza. Bunu söyleyebilirim. Şimdi bunu dışarıya sürdüm ama gözümün içine de süreceğim. Tam böyle katlanma bölgesi denilen yere de süreceğim. Böyle çizgilerimize dolmaz mı falan diye korkmayın, merak etmeyin, onu halledeceğiz. Bu ürünler bu arada göz değil yanak için üretilen ürünler oldukları için daha yağlı ürünler. Benim göz kapağımda bir beze, bir şeye sebebiyet vermediler. Bunu söyleyeyim. Eğer bu beze çıkarmaya falan çok meyilli bir insansanız bezeye sebebiyet verebilir. Bunu da kirpik diplerime geçiyorum. Ve böyle gözünüzde çok güzel böyle bir sanki denilen efekti veriyor gerçekten. Hani sadece şeftali allığı sürseniz ben böyle duracağını düşünmüyorum. En azından benim tenimde böyle duracağını düşünmüyorum. O sanki efektini böyle gözünüzde görüyorsunuz, göz kapaklarınızda ve bence aşırı aşırı güzel duruyor. Eğer bu makyajı siz daha böyle uzun uzun dayansın isteyip böyle göz bazıyla falan yaptıysanız bir öneri vermek istiyorum. Benim de bu makyajı o şekilde yaptığım oluyor ama çoğu zaman böyle yapıyorum. Şuradaki camel rengi çok yakışıyor. Bu Cherry My Cherry L'Oreal'in Cherry My Cherry far paleti. Buradaki camel rengi aşırı yakışıyor. Başka bir kahverengiyle de çok güzel duruyor ama elinizde bir camel rengi varsa göz kapağınıza o camel rengini geçerseniz çok daha güzel duracağını eklemek istedim. Şu an yapacağınız şey sadece gözünüze sürdüğünüz ürünün rengini değiştirmeyecek bir toz sürmeniz çok yeterli. Benim elimde şöyle bir bronzer var. Bunu kullanacağım. Bu ürün şu an satışta olan bir ürün değil. O yüzden ürünün adını kenara falan yazmayacağım. Absolute New York'un bir paleti. Güzel bir palette değil. Hani kötü bir palette değil de anladınız demek istediğimi.
Şimdi ben birazcık konuştuğum için hemen göz kapaklarıma dolunmuş. Göz kapağımı oturtuyorum. Çok bir renk vermesini dediğim gibi istemiyorum. Ya verdiği renk günün sonunda kalıcı olmayacağı için renk vermesi çok da önemli değil, onu da söyleyeyim. Sadece sabitlenmesini istiyorum. Bu şekilde yaptığım göz makyajıyla 8 saat dışarı çıkmadım. Hani baz falan kullanmadım ya. 8 saat falan dışarı çıkmadım ama 5 saat dışarı çıktım. Ve aşırı güzel duruyordu. Bunu eklemek isterim. Göz altlarımı da bir minik sabitleyeceğim. Böyle renkleri harman edip hepsini birbirine tek bir renge dönüştürmemeye çalışıyorum. Kamera aşırı seçemiyor, onun farkındayım. Ama böyle göz kapağımda ben sürdüğüm o kontur ürününü de krem ürünü de gayet net bir şekilde seçebiliyorum. Like It'in böyle acı kahve bir göz kalemi var. Bu aşırı sevdiğim bir göz kalemi olduğunu söyleyemeyeceğim ama asla kötü de bir göz kalemi değil. Sadece bu fiyata daha iyi göz kalemleri muhtemelen vardır. Bunu belirtmek istiyorum. Hani tek aralarında favori olmayan ürünüm sanırım bu. Bir de dediğim gibi kaş jelinden emin olamıyorum. Yani gözümün kenarına eyeliner çekiyorum. Bu arada gördüğünüz gibi bayağı kötü çektim. Bunu problemle dağıtacağız. Bir tane fırça alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz, böyle dağıtıyorsunuz. Çok aşağıya şey yapmışım. Tırnağımın ucuyla düzelttim. Ve buğulu bir göz makyajı elde ediyorsunuz. O yüzden vakit kaybetmemiş oluyorsunuz. Şimdi bu tamamen o günkü moduma göre değişen bir şeyden bahsedeceğim. İkisini de göstereceğim size. Ya böyle gözüm büyük dursun istiyorsam demin kullandığım kahverengi eyeliner gözümün 3'te 2'sine şu şekilde uygulayıp bırakıyorum. Hani çok çok minik bir koyuluk bırakıyorum. Onu parmağımla hani dağıtıyorum ya da bir fırçayla. Ve gözümü daha iri, daha yuvarlak duracak şekilde gösteriyorum. Kamera daha iyi seçiyor şu tarafı. Ya da bugün daha serseri bir modumsa eğer, o gün daha serseri, daha savruk bir modumsa alıyorum kalemi. Kirpik diplerime bulaştırarak gözümün şurasına kadar çekiyorum. Şu tarafa kadar gelmiyorum. Benim göz tipimde bence güzel durmuyor. Kirpik diplerime bulaştırmaktan çekinmeden, hatta biraz da şöyle yapıp ama hani çok da bulaştırmıyorum. Rengin fazlalığını alıyorum. Yapıp bu şekilde maskara sürüp bitiriyorum göz makyajımı. Ama bunu yaptığım zaman bunu unutuyorum. Hep unutuyorum günlük hayatta da. Şuraya daha yoğun bir şeyler sürmek gerekiyor. O yüzden buraya sürdüğüm rengi biraz daha koyulaştıracağım ki daha dengeli dursun. Diğer türlü bence çok dengeli bir görüntü ortaya çıkmıyor. Gözüm aşağıymış gibi duruyor. Böyle yine özenmeden kalemi sürdüm, sürüştürdüm. Aynı fırçayla yine dağıtıyorum. Demin eyeliner böyle bıraksam mı diye kendi kendime düşünmüştüm ama.
Bu şekilde bir buğu yaratıyorum. Bunu dağıtırken fırçayı eyeliner sürmediğiniz bir yere sürtmeyin. Sürtmek de ne demekse artık. Kirpik kıvırcım nerede? Her şeyi unutamazsın aslan. Böyle çalışamazsın kadın. Kirpiklerimi kıvırıyorum. En sevdiğim maskara Maybelline'in High Sky maskarası. Bu ürün bende birazcık azaldı. Azaldı dedim, neredeyse bitti. <laughs> High Sky maskara ile alakalı şunu söylemek istiyorum. Şunu fark ettim. Uzun kirpikli insanlar bu maskarayı sevmiyor. Gerçekten bu arada kuzenime bu maskarayı sürdük. Maskara yumuşak bir maskara ya şöyle. Böyle bükülüyor kızın kirpiğine maskarayı <laughs> sürerken. Onun da kirpikleri yelpazegillerden. Bakar mısınız? Bir tane böyle bitmiş bir maskaranın birinci katının etkisine bakar mısınız? Hiçbir maskaranın bendeki ilk katı bu etkiyi yaratmıyor. Benim kirpiklerimle fazla iyi anlaşmış da olabilirler bu arada. Hani. Şimdi bu maskara hangi kirpik tipinin, daha doğrusu maskaradan ne bekleyenlerin seveceği bir maskara. Çok fazla uzunluk veriyor. Gürlüğü de hiç fena değil. Hatta hiç fena değil, gayet başarılı bir gürlük seviyesi var. Ama o kadar çok uzunluk veriyor ki insanlara az gürlük veriyormuş gibime geliyor. Ben bu maskarayı maksimum gözümde 10 saat test ettim. Ama biliyorum ki bu maskara 12 saati de devirirdi yani. Öyle taş gibi bir maskara akmama konusunda. Tek dezavantaj olarak şunu söyleyeceğim. Bazen kirpik diplerimde bir yanma yapabiliyor. Yeni açıldığında çok ürün olduğu için ağırlık yapıyor olabilir. Bir alerjiklik de olabilir diyeceğim ama ürün kurumaya başladıktan sonra hani o kadar süremediğim bir noktaya geldikten sonra o his gitti. Muhtemelen birazcık ağırlık yapıyor çok ürün bıraktığı için. Bunu söyleyeyim, hani böyle hafif bir maskara istiyorsanız bu o maskara değil. Uzun kirpikliyseniz bence dediğim gibi sevmezsiniz. Çünkü böyle yapısı bu şekilde. Hatta fırçayı da size yakından göstereyim. Kirpiklerinize şu yumuşaklığı yüzünden dayanıp ürün bırakamıyor. Kuzenimin kirpikleri yelpaze gibi ve hani maskara büküldü kızın kirpiklerine <laughs> maskara sürerken. Çok uzun kirpikli değilseniz, uzunluk ve hacim bekliyorsanız ama daha ziyade uzunluk bekliyorsanız aşık olacağınızı düşündüğüm bir ürün. Ürün tek tek mi ayırıyor yoksa örümcek bacağı gibi mi yapıyor derseniz benim kirpiğimde nasıl sürdüğüme göre değişiyor. Böyle daha tarar bir şekilde sürersem daha tek tek ayırıyor ama böyle zigzag yaparak falan daha savruk bir şekilde sürersem o zaman örümcek bacağına döndürüyor. İki etkiyi de veriyor benim kirpiğimde. Siz nasıl, yani tek tek ayırıyor diyemiyorum o yüzden. Ya da böyle örümcek bacağı gibi falan da yapıyor diyemiyorum. Nasıl sürdüğünüze bağlı bence. Son zamanlardaki favori dudak üçlümle karşınızdayım. Şu 18 numarası Golden Rose'un, bu benim yıllardır, kaç yıl, 5 yıldır falan istisnasız tek başına rengiyle, yapısıyla falan favori bir ürünümdür. Ne kadar az kaldığını görüyorsunuz ki bir boylarda bir tane daha var elimde.
Bu da bu kahverengi dudak çerçevesi modası olduğundan beri sevdiğim bir ürün. Beaulis'in 104 karamel rengi aşırı viral zaten bu kalem. Her yerde duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Buna muadil, hani bunu bulunmakta zorlanıyorsanız muadil uygun fiyatlı bir ürün keşfetmiş olabilirim. Daha denemedim. Dışını gördüm. Beraber deneyeceğiz o ürünleri başka bir videoda. Bu da Deborah'nın Süper Gloss'u. Renginin kırmızılaştığına bakmayın. O ruj sürdüğüm ve ucunu temizlemeden geri içine koyduğum için olmuş bir şey. Şeffaf ve cam gibi bir gloss. Ve rengi değişmiş olsa da hala şeffaf bir gloss, merak etmeyin. İlk önce dudak kalemimi sürüyorum. Hafif bir miktarda taşırıyorum ama asla abartmıyorum. Bakar mısın? Hani gerçekten çok dışarıdan çizmedim ama ürün kahverengi olduğu için bir kontür efekti yaratıp dudağınızı çok daha büyük gösteriyor. <laughs> Ruju yemişim, bakar mısınız? Dudak çerçevemin çok üstüne gelmeden uyguladım ürünü. Ki o kontür dursun. Üstüne de gloss'u geçiyorum. Daha ne olsundu? Ya ben insanlar neden dudak dolgunlaştırıcı, o yakan ürünlerden kullanıyor gerçekten anlayabilmiş değilim. Gördüğünüz üzere hiç gerek yok çünkü. Rujla kremin swatch'unu da göstermek istedim, merak edenler varsa diye. Gördüğünüz gibi tam bir böyle sütlü kahve değil. Söyleyeceğim adını. Kakao süt gibi düşünün. Kamerada tam olarak öyle çıkıyor. Ama bir minik, nasıl denir ona? Pembelik mi, morluk mu, öyle bir şey de var içinde. Ama hala da kahverengi tabii ki de. Sadece içinde var. Bu da dümdüz şeftali pembe çok güzel bir dudak rengi. Benden daha koyu tenliyseniz siz de ölü gibi durur. Benim tenimde ve benden daha açık tenlilerde güzel duracak bir renk, bunu söyleyeyim. Ama bütün serisinin yapısı harika. Kırmızı rujları da böyle dalga dalga falan olmuyor. Hani koyu renkler problem yaratabiliyor ya. Bütün serinin hani size yakışacak rengini bulursanız ben ürünün kalitesine kefilim. Makyajımız bitti. Saçımı açayım. Videonun sonuna geldik. Makyajı size son bir kez göstermek istiyorum. Gerçekten son zamanlarda bu makyaj bana güzel hissettiriyor. O yüzden favori makyajım dedim, günlük makyajım demedim. Evet, insanın bir günlük makyajı olur. Ama bu makyaj bana aynı zamanda gerçekten iyi hissettiriyor. O yüzden bu makyajı sizinle de paylaşmak istedim. Belki siz de bir şeyler görüp yaparsınız ve size de iyi hissettiren bir makyaj olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın ki bu kanal büyüyebilsin. Ki böyle güzel güzel içerikler çekebilelim. Görüşürüz.